Mehmet öğretmenin tahtaya yazdığı sorunun doğru cevabı aşağıdakilerden hangisidir? Hmm, tamam, ne demiş? sekiz ile on iki sayıların yüzden küçük tüm ortak katlarını yazınız demişiz. Hemen geliyorum. sekiz ve on ikinin ortak katı olanları alacağım. Hemen şöyle ekokunu alıyorum. Hemen ikiye böldüm. Burası dört, burası altı. ikiye böldüm ikiye üç, ikiye böldüm bire üç, üçe böldüm bir. Sonra bunları çarpıyorum. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki, evet, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üçten yirmi dört buldum. Ve yirmi dördün katlarını alıyorum. yirmi dördün bir katı, yirmi dördün iki katı kırk sekiz. yirmi dördün üç katı on iki elde var bir, altı, yetmiş iki. yirmi dördün dört katı dört kere dört on altı, elde var bir, doksan altı. Peki baktığımda yirmi dört, kırk sekiz, yetmiş iki, doksan altı olacak şekilde sıralamamız gerekiyor. O da şıklarda hangisini vermiş? Denizli olarak vermiş. Buna göre kavanozdaki kurabiye sayısı kaçtır? Yukarıdaki kavanozda on iki ile on altı sayıların en küçük ortak katı kadar kurabiye vardır. Demek istiyor ki on iki ve on altının ekokunu al ve sonuç olarak işaretle. E, on iki ile on altının ekokunu alırsam ikiye böldüm. E, burası altı, burası sekiz, ikiye böldüm. Burası üç, burası dört, ikiye böldüm. Burası iki, burası üç, ikiye böldüm bir. E, üçe bölüyorum bir. Sonrasında bunları ne yapacağım? Çarpacağım. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı. on altı çarpı üçten de altı kere üç on sekiz, elde var bir. kırk sekiz yapıyor. O zaman cevap da Denizli olacaktır. Yukarıdaki iki doktor birlikte nöbet tuttuktan en az en az kaç gün sonra tekrar birlikte tutarlar? Birinci doktor Korhan doktor dokuz günde bir nöbet tutuyormuş, on beş günde bir nöbet tutuyormuş. O zaman bunların ortak katı olan bir gün olması gerekiyor. O zaman ben diyorum ki dokuz ve on beşin ekokunu alayım. Çizgimi çektim. üçe bölüyorum beş, üç, üçe bölüyorum bir. Burası beş, beşe bölüyorum bir. Sonra bunları ne yapacağım? Çarpacağım. üç ile üçü çarptım. dokuz. Sonra dokuzda da beşi çarparsam kırk beş yapacaktır. Cevabım o zaman bol olacaktır. Yukarıdaki çalar saat saat sekizde, sıfır sekizde çaldıktan sonra ilk kez saat kaçta yeniden birlikte çalar? Şimdi biri otuz iki dakikada bir, biri kırk dakikada bir. O zaman diyeceğim ki he, benim parçalarım var, bütün istiyorum. Tamam, parçadan bütün ilişkisi ekoku getirecekti bize. Hemen diyorum ki otuz iki ile kırkın ekokunu alayım. Çizdim. E, ikiye bölüyorum on altıya yirmi, ikiye bölüyorum sekize on, ikiye bölüyorum dörde beş, ikiye bölüyorum iki, beş, ikiye bölüyorum bir, beşe bölüyorum bir. Sonra bunları çarpacağım. iki çarpı dört, iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, on altı, otuz iki, otuz iki çarpı beş yapmamız lazım. Hemen otuz iki ile şurada beşi çarpalım. on beş, on altı, yüz altmış dakika.
Şimdi yüz altmış dakikada bir bunlar denk geliyormuş. Peki yüz altmış dakika kaç saat yapar? yüz altmışı altmışa bölelim. Ee, iki kere olsa altı kere iki on iki, kırk. iki saat kırk dakika. Yani sekiz iken on olur ve kırk dakikada eklersem on kırk olacaktır. Cevabım C olur. Buna göre üçüncü kez birlikte sefere çıktıklarında saat kaç olur? Şimdi otuz altı dakikada bir sefere çıkıyorlar. kırk beş dakikada bir sefere çıkıyorlar. Yukarıdaki iki otobüs ilk kez saat on üçte birlikte sefere çıkıyorlar. Üçüncü kez. Bak ilk kez çıkmışlar zaten, bir de bir ikinci, üçüncü kezi bul, üçüncü kezi bulmamız gerekiyor. Şimdi bunlar otuz altı dakikada bir, bir kırk beş dakikada bir ise o zaman bunların ortak katı olan bir sayı bulmam gerekiyor. Yani otuz altı ile kırk beşin ekokunu bulacağım. Çizdim çizgimi. Ee, burada üçe böleyim. Şurası on iki olsun. Burası on beş olsun. Tekrardan üçe böleyim. Burası beş olsun. Burası dört olsun. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm bir, beşe böldüm bir. Peki bunları ne yapıyorum? Yan yana çarpıyorum artık. üç kere üçgen dokuz, iki kere ikiden dört ve beşi de buraya yazdım. dokuz kere dörtten otuz altı, otuz altı ile beşi çarptığımda altı kere beş otuz, on beş, on sekiz, yüz seksen. Aslında bunlar yüz seksen dakikada bir denk geliyorlarmış. yüz seksen dakika. yüz seksen dakika üç saat yapıyor değil mi? Aynen. altmışa böldüğümüzde evet üç, üç saat yapıyor. Özür dilerim. üç dakikada üç saat yapıyor. Yani üç saatte bir denk geliyorlar. Şimdi on üçte ilk kez karşılaştılar. üç saat daha olursa on altı sıfır sıfırda karşılaştırdılar. Bir de üç daha eklersem on dokuz sıfır sıfırda karşılaşacaklar. Birinci karşılaşmaları on üç sıfır sıfır. Bu birinci. on altı sıfır sıfır ikinci. on dokuz sıfır sıfırda üçüncü. O zaman da cevabım Denizli olur. Bu iki tren ikinci kez birlikte sefere çıkana kadar tamam, toplam kaç sefer tamamlanmış olur? altmış dakikada bir sefere çıkmaktadır. doksan dakikada bir sefere çıkmaktadır. Yukarıdaki iki tren ilk seferlerini aynı anda çıkıyorlar. Bu ikinci kez birlikte sefere çıkana kadar toplam kaç sefer? Tamam, ikinci kez. İlk önce ben bunların ortak katı olan bir sayı bulmam gerekiyor ki ortak bir sürede buluşsunlar. O zaman diyeceğim ki altmış ve doksanın ekokunu alayım. Direkt ona böldüm arkadaşlar. Sıfırları götürdüm. Sonra üçe böldüm. üç, iki, ikiye böldüm bir, üçe böldüm bir. Sonra bunları çarpıyorum. üç kere üçten dokuz, dokuz çarpı ikiden on sekiz, e, on sekiz çarpı ondan da yüz sekseni buldum. Yani yüz seksen dakikada bir denk geliyorlar. İkinci kez birlikte sefere çıkana kadar diyor. İlk seferlerini aynı anda çıkıyorlar. Sonra bu iki tane ikinci kez birlikte sefere çıkana kadar toplam kaç sefer tamamlamışlar? Yani yüz seksen dakika sonra ikinci kez birlikte sefere çıkıyorlar. E, yüz sekseni ben ne yapıyorum? altmışa bölüyorum. Buradan üç sefer geldi. yüz sekseni doksana bölüyorum.
doksana bölüyorum. Buradan da iki sefer geldi. Toplarsak arkadaşlar beş sefer olacaktır. O zaman cevap Adana olur. Bu okuldaki öğrenci sayısı yüz elli ile iki yüz arasında olduğuna göre okulun öğrenci sayısı kaçtır? on kişilik oyun grubu, on ve sekiz kişilik oyun grubu. Bir okuldaki öğrenciler onarlı veya on sekizerli oyun gruplarına ayrıldığında her seferinde beş öğrenci artmaktadır. Dediğim gibi bu artmalar, azalmalar burada bir dursun. Bunları hiç görmeyin. Sadece şunu düşünün. Onarlı ve on sekizerli gruplar oluşturuyorsa o zaman on ve on sekizin katı olan bir sayı olması gerekiyor. Yani aslında on ve on sekizin ekokunu alacağım. Peki ikiye böldüm arkadaşlar. Burası beş, burası dokuz. üçe böldüm üç, beş. üçe bölüyorum bir, beş ve beşe bölüyorum bir. Sonrasında bunları çarpıyorum. iki çarpı üç, buradan altıyı elde ettim. üç çarpı beşten on beş elde ettim. E, altı çarpı on beşten de altmış altı kere beş, otuz, doksan elde ettim. Peki doksan ne? doksan olabilir. Bu okuldaki öğrenci sayısı yüz elli ile iki yüz arasıymış ama. E şimdi doksan olabilir ama yüz elli ve iki yüz arası diyor. O zaman ben en küçük ortak katını buldum ya. iki katını alırsam bunun yüz seksen olarak alırım. E zaten yüz elli ile iki yüz arasında. Fakat şunu unutmayın, bir tane de beş öğrenci, yani her seferinde beş öğrenci arttığı için buna da artı beş eklememiz gerekiyor. O da yüz seksen beş yapar. Cevabı da C olarak işaretleriz. Bahçedeki papatya sayısı yüzden fazla olduğuna göre bahçedeki papatyaların sayısı en az kaçtır? yüzden fazla olduğunu ve en azını sormuş. Tamam. Yasemin bahçelerindeki papatyaları sekizerli veya onarlı olarak sepetlediğimizde her seferinde üç papatya artıyor. Yine aynı şekilde artıyor azal kalsın bir bakalım. sekizerli ve onarlı diziyormuşuz gibi düşüneceğiz. O zaman bunların ikisinin ortak katı olan bir sayı olması lazım. sekiz ve on. Çizdim çizgimi. ikiye bölüyorum dört, beş. ikiye bölüyorum iki, ikiye bölüyorum bir, beşe bölüyorum bir. Sonra bunları alacağım, çarpacağım. Şu üçünü çarptığımda sekiz elde ettim. sekiz kere beşten de kırkı elde ettim. Peki arkadaşlar kırk ya yüzden fazla olması gerekiyor. O zaman ben iki katını alırsam seksen, üç katını alırsam yüz yirmi yapar. yüzden fazla ve en az olacaktır. Fakat buradaki üç papatyayı eklemeyi unutmayın. O zaman burası yüz yirmi üç olur. Cevap da bol olacaktır. Buna göre Akif'in topladığı yumurta sayısı en az kaçtır? Akif'in kümesten topladığı yumurtaların on ikişerli veya otuzarlı paketlere yerleştirmek için iki yumurtaya daha ihtiyaç olduğu biliniyor. Aslında şöyle, yumurta ihtiyacı eksik. E, eksikse o zaman negatif bir şey olacaktır. Fakat ne dedik? Artmalar, eksilmeler bunları görmüyoruz. Diyoruz ki o zaman bu yumurta on ikişerli ve otuzarlı olmak üzere katlanabiliyor. Yani on iki ve on iki veya otuzun katı olan bir sayı olması gerekiyor diyorum. O zaman bana ne lazım? Ekok lazım. on iki ve otuzun ekokunu alacağım. Şöyle çizgimi çektim. Hemen ikiye bölüyorum. altıya on beş. Benim on beşler çok sıkıntı. Evet, ikiye bölüyorum. üçe on beş. üçe bölüyorum. bire beş. beşe bölüyorum bir. Sonrasında bunları ne yapacağım? Çarpacağım.
iki kere ikiden dört, üç kere beşten on beş. Sonra on beş çarpı dörtten de kırk, yirmi, dört kere beş yirmi, sıfır, kırk, altmış mı yapıyor? altmış yapıyor. Yani diyorum ki altmış olabilir. Fakat iki yumurtaya daha ihtiyacı olduğu biliniyorsa ben aslında bundan iki çıkardığımda elli sekiz elde edeceğim. Cevabım elli sekiz olacak. Çünkü ben elli sekizi on ikiye bölersem iki yumurta eksiğim kalacaktır. elli sekizi otuza bölersem yine iki yumurta eksiğim kalacaktır diyeceğim. Rafların uzunluğu beş yüz milimetreden fazla olduğuna göre raflardan birinin uzunluğu en az kaç milimetredir? Eşit uzunluktaki iki rafın kalınlığı yirmi beş milimetre otuz milimetrelik kitaplar aşağıdaki gibi yerleştirildiğinde her iki raftaki onar milimetrelik boşluk kalıyor. Tamam. Bakın şöyle yapacağız arkadaşlar. Düşüncemiz şu. Şuraya kadarki kısımla buraya kadarki kısım birbirlerine eşit değil mi? Çünkü mesafeler on olduğu için bunlar birbirlerine eşit. Tamam. O zaman ben diyeceğim ki hem yirmi beş hem de otuzun katı olan bir sayı olacak diyeceğim. Yani benim yirmi beş ve otuzun ekokunu almam gerekiyor. Ortak katında buluşturacağız bunları. Peki direkt beşe böleyim. Şurası beş olsun. Şurası altı olsun. Sonra ikiye böleyim üç olsun. beş olsun. üçe böleyim bir olsun. beşe böleyim bir olsun. Sonra bunları çarpıyorum. Şu beş ile beşi çarpsam yirmi beş yapar. yirmi beş çarpı ikiden elli yapar. elli çarpı üçten de yüz elli yapacaktır. Peki yüz elli ama diyor ki beş yüz milimetreden fazla olduğu biliniyorsa ne yapıyorum? yüz ellinin katlarını alıyorum. yüz elli, üç yüz, dört yüz elli, altı yüz. altı yüz, evet, beş yüz milimetreden fazla olacağı için altı yüze kadar çıkmam gerekecektir. E, altı yüz fakat şunu da düşünmemiz gerekiyor. Tamamının uzunluğunu istemiş. Burayı da eklememiz gerekiyor ek olarak. E, altı yüze bir on eklersek ne olacak sonuç? altı yüz on olacak. Cevap da Ceyhan olur. Rafların uzunluğu beş yüz santimden az olduğuna göre raflardan birinin uzunluğu en fazla kaç santimetredir? Şimdi eşit uzunluktaki iki rafa uzunlukları yetmiş beş santim ve kırk beş santim olan oyuncak arabalar aşağıdaki gibi yerleştirildiğinde oyuncaklar her iki rafta da onar santim taşıyor. Şimdi yine aynı mantıkla baktığımızda onar santim taşıyor ise ikisi de aynı şekilde. O zaman ben diyeceğim ki şuranın mesafesiyle, e, şuranın mesafesi birbirlerine eşittir. Şurasıyla da şurası. Çünkü eşit bir şekilde e, artıyor. Hatta şuraya bile bakabiliriz. Yani şu on santimde saydığımızda eşit bir şekilde olacaktır. E o zaman ben diyorum ki yetmiş beş ve kırk beşin ekokunu alayım.
Çizgimi şöyle çizeyim. Hemen mavi şeyimi aldım. İkisi de beşe bölündüğü için beşe bölüyorum. Burası bir, yirmi beş olduğu için on beş. Burası bir, on beş olduğu için bir olamaz, pardon, dokuz olacaktır. Sonra üçe bölüyorum. Burası üç, burası beş. Sonra üçe bölüyorum bir, beş. Sonra beşe bölüyorum bir. Şimdi beş ile beşi çarptım. yirmi beş yaptı. E, üç ile üçü çarptım. dokuz yaptı. yirmi beş çarpı dokuzdan da kaç gelecektir? E, dokuz kere beş kırk, elde var dört. dört kere iki, dokuz kere iki on sekiz. yirmi iki, iki yüz yirmi mi yapıyor? Sanırım iki yüz yirmi, hayır, iki yüz yirmi beş yapıyor, özür dilerim. iki yüz yirmi beş yapıyor. Şimdi peki bu iki yüz yirmi beş ama beş yüz santimden az olduğuna göre ve en fazla soruyor. E şimdi ben iki yüz yirmi beşin iki katını alırsam burası ne olacaktır? dört yüz elli olacaktır. dört yüz elli olacaktır ama şöyle düşünün. Ben on santimi de çıkartmam gerekiyor ki şu mesafeyi bulayım. Tamam mı? Çünkü birinin uzunluğundan bahsediyor. Rafın birinin uzunluğundan bahsediyor. Şuradaki uzunluktan bahsediyor. O zaman on santim çıkarmam gerekiyor. Yani ben dört yüz elliden on çıkarırsam dört yüz kırk olacaktır. Cevap da C olur. Buna göre odanın çevre uzunluğu en az kaç santimetredir? Kare şeklindeki bir odaya kenar uzunlukları yirmi sekiz santimetre ve kırk santimetre olan dikdörtgen şeklindeki fayanslar boşluk kalmayacak şekilde döşeniyor. Şimdi bakın. Burası yirmi sekiz santimetre, burası kırk santimetre. Şimdi şöyle düşünmemiz gerekiyor. yirmi sekize kırk. Şimdi arkadaşlar, e, kare olacağı için bu kenarla bu kenar birbirlerine eşit değil mi? Evet, eşit. E, eşit olursa hem yirmi sekizin hem de kırkın katı olan bir sayı olması gerekiyor. O zaman diyorum ki yirmi sekiz ve kırkın ekokunu alırsam ben oradaki bir kenar uzunluğunu bulacağım. Peki ikiye bölelim mi? Haydi ikiye bölelim. ikiye bölersem burası on dört olacak. Burası yirmi olacak. ikiye bölersem burası yedi olacak. Burası on olacak. Sonra ikiye bölüyorum tekrardan beş olacak. yedi olacak. beşe bölüyorum bir olacak. yedi olacak. yediye böldüm bir. Sonra bunları çarpıyorum. iki tane, üç tane ikiyi yan yana çarparsam sekiz elde edeceğim. Burası da otuz beş yapacaktır. sekiz kere beşten kırk, elde var dört. sekiz kere üçten yirmi dört, yirmi sekiz. Yani iki yüz sekseni yakaladım. Arkadaşlar benim iki yüz seksenim var. iki yüz seksen ne? E, en az zaten şurası her bir kenar uzunluğu iki yüz seksen olarak görürüz. Odanın çevre uzunluğu kaçtır diyor. E, kare olduğu için ben bunu ne yapıyorum? dörtte çarpıyorum iki yüz sekseni. Her bir kenar uzunluğunu dört tane kenar uzunluğu olduğu için sıfır, otuz iki, üç, sekiz, on bir, bin yüz on oluyor. bin yüz yirmi oluyor. O zaman cevap Denizli olur.